I've been coach for approximately 4 months, so it's going to take some time before we see exactly how we want to look like. But we've been taking good steps. Age is, of course, something that people look into. I try to do my best every day to try to perform and help the team and the players to develop and us to win football games. And yeah, so I don't think it's, I mean, I think it's more important maybe for the media than it is for me. But of course, there's a few coaches that have a little bit more of experience in the football world than I do.
Yaş yaştır. Yani yaşın çok da bir önemi olmamalı. Daha yeni sayılırım. Dolayısıyla zamanla nasıl takımın da şekil alacağı belli olacaktır. Genç olmak tabii ki dezavantajlı. Çünkü karşında daha tecrübeli hocalarla mücadele ediyorsun. Onlarla karşı karşıya geliyorsun ama yaş burada çok da önemli değil. Galatasaray birinci ve ikinci yarıda da aşağı yukarı aynı oyunu sergiledi aslında. Evet, biz ikinci yarıya daha bir iki taktik değiştirerek girdik. Ve tabii ki bir motivasyon konuşması yaptık o devre arasında. Bu da aslında daha kaliteli oynamamızı, daha kaliteyle ve daha iyi bir oyun sergilememizi sağladı. Defansif olarak da ofansif olarak da iyi bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum.